E, Gafar Uşağı'ndan Kenan Ersin. Rakam olarak da sekiz yüz civarlarında.
Evet, buralara tarla, traktör girmiyor.
Rakımda he, he, e, evet girmiyor. Orakla birçok ata dede usulü orakla devam.
Evet, var mesela bu hasatta.
Bu hasatta Davut Kayboz var. Hikmet Şahbaz var. Ahmet Dişli var. Bekir Dişli var. Ömer Dişli var. Rüstem Kayboz var. A, evet.
Köyden komşularınız.
Adem Kayboz var. Nevzat Ersin var. Bunlarla devam ediyoruz. Ekinin durumuna göre mesaiye amaliye buluyoruz. Ona göre biçiyoruz. İşte ekin ne kadar kaç kişi biçer ona göre bir günümüzü ayarlıyoruz. İşte sabah sekiz başlıyoruz, altı buçuk gibi bitiriyoruz.
Peki herkesin ekinini böyle sırayla mı? Nasıl yapıyor?
Evet, sırayla genelde herkes ırgadını buluyor, yövmiyesini ona göre biçiyorlar. Bu verim ata buğdayı, eski zaman buğdayı. Verimi de normal. Şu anda işte sekiz ile yedi, sekiz, on arasında yüzde o civarlarda veriyor.
Peki bunu satmıyorsunuz. Kışlık ne yapıyorsunuz bunu?
Ya evet, satmıyoruz kışlık. Kışlık üyütüp un yapıp yiyoruz. Kışlık bu. Kendi şeyimiz, satışı yok. <laughs> Biçilecek işte yarın mı toplar, destesini topluyoruz.
Peki
Ondan sonra yığın vuruyoruz. Ondan sonra da patosa vereceğiz Allah kısmet ederse.
nasıl, zor mu mesai?
Mesai zor. Zor Meslek. Atadan babadan kalan mesleği yürütmeye çalışıyoruz. Biraz kısıldı tabii, önceki gibi değil. Gençler hep gitti, Adana, Kozan, dağıldılar hep. Bari bizler kaldık burada. Bizler de yürütmeye çalışıyoruz.
iki bin yirmi iki yılında buraya gelmiştik. Burada değerli dostlarımla beraber muhabbet ettik. Ve aday olduğumda kazanırsam bir daha gelecek misin diye sormuşlardı ve ben kazandığımda yine geleceğimi söylemiştim. Hepsine teşekkürlerimi sunuyorum. Beklediler bugün, sabrettiler. Ee, seçimi kazandık. Hepinize sevgi ve muhabbetle, hürmetle selamlıyorum. Torosların zirvesinde değerli ağabeylerimin tarlasını son aşamasındayız. Patos, zaten benim çocukluğumun patosu. Şu an tabii teknolojiyle direniyor kendileri ama yine de köylümüzün mutluluğunda buradayız.
Ben geçtim. Karpuz yerken çekme de bizi. Niye yemiyorsun ama?
Gidecek işte.
Kolay gelsin.
Yol kalsın, gönül kalmasın.
Eyvallah. Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Bereketli olsun inşallah. Allah'ım ağız tadıyla yedirmek nasip etsin.
Eyvallah, teşekkürler.
Değerli muhtarım. Ali abi versen yorulmuşum biraz, ben biçeyim.
Onların hepsi bir şey çeker.
Bol geliyor ama yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar ee, bak dağın başına ee, başkanımız sağ olsun geldi. Ekin tarlasında vatandaşın derdini, ne zorlukla geçim yaptığını gözüyle görüyor, hem yardım ediyor. Sağ olsun, çok gururlandım, çok memnun oldum başkanımızdan ve ekiplerinden.
Eyvallah. Bizler de her zaman sizin yanınızda olacağımızı beyan ettik seçim sürecinde.
Sağ olun başkanım.
İnsan bugün yardım içindeyiz. Sizlere motivasyon olsun, hem de ne oluyor? Bölgemizde ne kadar ekin ekiliyor bir görelim. Tarımla ilgili neler yapabiliriz? Bölgemize nasıl katkımız olabilir?
Ürünlerimizi nasıl çoğaltabiliriz? Onun için hem görüşelim hem de selamımızı ver, çakalım dedik.
Sağ olun başkanım, sağ olun. E, desteğin devamını bekleriz.
Eyvallah, inşallah her zaman.